Hayatının damla damla akışını izle.
Karşı takım Rengar alacak. Bir görüş gördüm. Sadece görüş yani. Bir vision. Karşı takım Rengar alacak diye bir böyle bir görüş geldi bana. Gelmemiş. Okey, çok güzel yenilmez maçı burası. Herkes götümüze giriyor. Çok güzel, çok güzel. Ezreal hariç herkes götümüze giriyor. Çok iyi. Bir tane daha böyle yakın menzilli bir şey alırsa 10 numara olur. Mesela işte bir Yasuo, Jayce, Katarina, Diana, Zed vesaire vesaire. Zed çok yakın menzil değil de demek istediğimi anlıyorsunuz yani. O da R basıp götüme girmek zorunda olduğu için. Selam, hoş geldin, merhaba. İşte bu hariç ama işte bu değil de başka bir şey olsa daha tatlı olur. Neyse, her türlü ben yenilmezime oynayacağım bu maç. Çok iyi değil. Süraç coşkusu daha iyi buraya. Ama oynayacağım. Florian 2 milyon Zoe OTP, Aery ve Ignite.
Hi. Okay.
Valla bol şans diyor. Aha, Archelaus'la Archelaus aynı oyunda. Ha siktir. Bu ikilinin maç kazanması lazım şu an. Bu ikilinin maç kazanması lazım şu an. Hey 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 hey. Şimdi karşımızda Aery Zoe var. Bizim bu koridoru kazanma gibi şansımız yok. Outrange'den her karakteri devebilme özelliğine sahip Zoe.
To Summoner's Rift.
Sırf Zoe olduğu için aslında Ignite bile girebilirdim burada. Daha böyle savaşçı oynayabilmek için.
30 seconds until minions spawn.
Şöyle bir şey yapabilirim bu maça. İyon çizmesi, Cosmic Drive, Vadi Yaran
I've got you under my skin.
olabilir bu maça gayet. Sadece Zoe'nin bubble'ını dodge'lamam lazım. Zoe'nin bubble'ını hangi level'da yersek yiyelim. Zoe'nin bubble'ını yedikten sonra çeyrek can kalacağız. Ona dikkat etmemiz lazım. Yere herhangi bir şekilde bir item düşse pasifiyle birlikte direkt çeyrek can bırakıyor sen. Outrange eden herhangi bir karakter kazanamaz. Mesela Vladimir outrange oluyor değil mi?
Please let it all out.
Zoe'nin menzili daha fazla. Sadece karşısında oranla vesaire alman lazım ki koridoru oynayabilirsin. Buradan şey atacak. Aşağıdan atıyor, okey. Bak bu base damage'ı Zoe'nin.
My cup is half empty.
Q pasif auto. Ben bu maç agresif oynayacağım ama haberiniz olsun. Böyle geride çok fazla göremezsiniz de tek atıyor koridora. <laughs> Mecbur geri çekeceğiz.
A vital decision.
Tam minyona vururken auto atak eğri çalıştırdı. Geriye çekilmemin şeyi yok, şansı yok yani. Benim kostümün iğrençliği. Yere roket kemer düştü. Buraya auto atak atmaya gidersem kafama bubble yiyeceğim.
Poor
Atmadı. İyi, güzel. Güzel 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 güzel. Roket kemer. Trundle görüyorum. Normal herhangi bir şekilde top lane'de kaybetmiyor çünkü Trundle. Hem basit hem de kaybettiği bir matchup yok. Tamamen oyunu koridor kazanma hilesi. Koridorun kazandığın zaman da ne oluyor mesela? Baktığımız zaman jungle'ın daha rahat oynuyor oyunu. Bir tane lane'de gank atma, hani kafası rahat bir şekilde oynuyor diye.
A harvest moon. So
Lan koridora tek atma lan, da eşyan yok. Yok lan, kalkan olmaz. Bir dakika. Aa ulan bubble sandım ya. Neyse, my bad. Elini kaldırdığı gibi W basmanız gerekiyor genelde de. O ne kanka? Archelaus. W bekletelim. Zoe dümdüz yukarıya kaçsa flash kullanmasına gerek kalmıyordu. Kendisi bilir. Seve seve.
tricky progress.
Buraya ne durumdayız burada? Burayı ittirecek gücüm yok. Arkası Cannon Wave. Rest atmamız gerekiyor.
Something is leaking.
Zoe E'ye bastığında. Aa, Ghost düşmüş yere. Okey. Hiç deneme lüzumu yok. Zoe E'ye bastığında mutlaka W'ye basın. Size gelsin veya gelmesin.
My cup.
Geldiği anda çeyrek cansınız, tamam mı? Onun riskini almayın yani. Alınacak bir risk değil yani o.
Bu alınabilecek bir risk değil.
Yere bariyer düştü. Adamda hem ghost var hem bariyer var şu anda. Çok güzel. Harika. Dengeli. Güzel. Crashletseydim bu minyonu kaçıracaktım mesela, şuradaki minyonu. Bunu engelledik. Zoe'nin bence bunu engellemesi lazımdı. Bunu yapmamı. Bariyeri var Zoe'nin. Kanona tek attı. Minyonları ittiriyor sadece. Kendisinin menziline giremiyoruz.
I've got you under my skin.
Bunu alacağız.
Bunu yemeyeceğimi biliyordum. Basmaya gerek yok. Böyle E'ye bastım. Okey. İyi idare ediyoruz. Yere Titan 2 lira düşmüş. <laughs> Düşme artık bir şey yeter la. Ejderha alacağız. Tamam. R, E gelebilir.
Deliciously vain.
Yani sorun değil. Sorun değil. Pot basacağım buna. W'm var şimdi. Agresif hareketler yapacağım şimdi, üstüne koşuyorum.
Let's pool our effort.
Tamamdır. Devam edersem Bubble'ı geldiği için devam edemem yani. Biraz daha hızlı ittirebilsek mesela şu an Zoe aslında bayağı bir şey kaybedecek ama işte Vlad olduğumuz için W'mu da kullanmak istemediğim için biraz ağır ittirmiş olduk. Problem değil.
So
Soru işareti atıyorum buraya, ünlem atıyorum. Gnar'a doğru yönlendiğini gördüm. Burada mid lane'e attığım totemin ne kadar aslında useful olduğunu, yani işlevli olduğunu görüyorsunuz. Aslında Zoe'nin top lane'e gittiğini buradan o totemle görebiliyoruz. Fakat birazcık geç kaldığı için Gnar ölecek şimdi. Birazcık değil, bayağı geç kaldı aslında. Yaklaşık 20 dakika öncesinden o SS'i attık ama kaçmadı adam. Belki de CC yemiştir. Sıkıntı değil. Gelsin koridor, ellemeyeceğim. Aldım plakamı. Zoe kill aldı fakat biraz problem. Ha, can değeri bayağı az. Üstüne koşarsam bubble gelebilir şu an. Q atamam. Briar buraya yardıma gelecektir mutlaka. Ghost'un flash'ım var ama.
Please let it all out.
Çok güzel kırmızı Q. Buradaki minyonları alıp 8 olmam lazım. Şu an mantıklı değil. Bir daha E'sini fırlatırsa Ghost basıp flash atıp kesmeye gideceğim kendisini.
Trickle run.
Bakalım bu riski alacak mı? Güzel E, yani güzel Q yedik. Kötüydü, bayağı kötüydü yani, çok mantıksız bir Q. 7 ulti mi?
My cup is half empty.
Aslında ben Xin Zhao gelmese solo kill atacaktım. Flash attığında flash'la takip edecektim. Ghost'um da vardı. Ama eline sağlık. Belki de öldüremeyebilirdim ama ben öldüreceğimi düşünüyorum. Bayağı kaşındı çünkü. O bubble attıktan sonra zaten ölmüştü. Devam ediyoruz. Şu an ben eğlencesine Conqueror girdim. Conqueror girebilmek için karşıda Tahm Kench, Briar ve mid lane'de Sylas gibi bir şampiyon olması gerekiyor. Haberin olsun. Zoe varken çok mantıklı değil.
<laughs> Öldüremediler burayı. Burayı öldüremedikleri için de ne oldu? Geç kaldılar. Geç kalınca ne oldu? Öldüler. Ghost nereden aldın? Yerden aldın. Tamam. Güzel Q. Yine güzel Q. Hiç sıkıntı değil. Çok güzel takas.
A harvest moon, so aptly named.
Dövüyoruz adamı. Buradan bunun atak speed'i, movement speed'i sayesinde. Dodge'ladık bunu. Harika. Cosmic olsa şu an öldürdüm. Bir Q atarsan dive atabilirim Zoe'ye.
Absolutely.
Tamamdır, çok güzel. Bu kadar basit. Belli aslında öleceği adamın. Çünkü ölüm geliyor yani. O kırmızı Q'yu bekletirsem ve full combo atarsam dümdüz ölür. Last Stand'imiz var. Yenilmezimiz var. Kendisini öldürüyoruz. Plak almak için durduk. Bu biraz riskli bir hamle. Neden riskli bir hamle? Bir Briar gelebilir. İki, bir tık tempo kaybettik. Ama sıkıntı yok. Buraya yine bir totem bırakacağım. Haluk totemi bırakıyorum buraya. Yine Zoe'nin mid lane'e geldiğinde nereye gittiğini görebilmek için. Geç kalırsak kurdan ama kozmik alacağız şimdi.
Please let it all.
Sağlam bir hareket hızımız olacak. Şöyle bir kuvvet kitabını da aldık. Uzak görüşü de aldık. Çok güzel.
Wonderful.
Görüş bırakalım. Graves mı alırlar? Aynen Graves alırlar. Yenilmez oynarken kozmik hızlandırıcı almayı çok seviyorum. Çünkü zaten gereklilik kozmik hızlandırıcı yenilmez oynarken herhangi bir movement, yani hareket etme. Mesela sürat coşkusu bize hız verirken, değil mi? Yenilmez alırsak sürat coşkusu oynadığımda ben kozmik hızlandırıcı tercih etmiyorum ama yenilmez oynadığımda hareket etme özelliği olmadığı için karakterimde bak hepsi full savaş özelliği bunların.
My cup is half empty.
Şey bile, bulut pelerini bile almadım maça. Mecburiyetten değil aslında, tıklamak zorunda değilsin ama çok da iyi oluyor. Onu söyleyeyim. Bayağı da tatlı oluyor yani. Çok güzel oynadık burayı. Adeta bir böyle kaydık işlerinde. Jinx neden bir tane daha vurdu sanki? Surf yaptık işlerinde adamların. Çok güzel. Pekala. Report Ezreal. Kuru. Bir ASMR yayını iyi olurdu. Fenerbahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe. Spor, Adana Spor, Adana Spor.
Alanya Spor, Alanya Spor. Beşiktaş, Beşiktaş, Beşiktaş. Bir yandan LoL oynayıp bir yandan ASMR yapıyorum. Hizmete bak.
İyi yayınlar.
Kimse gelmeyecek mi buraya? Shut the fuck up Brian. <laughs> Brian, what the fuck? Brian'ı mı Brian dedi? Bu ne? Kaç bu adam öldürür bizi. Kaç. Vadi aranamız yok. Bu adamla savaşamayız. Aa, yuttu kızı, kaçırdı kızı.
Kneel before Vlad.
Aa. Aa. Very unlucky. Very unlucky. Aa.
I've got you under my skin.
İyiyim, devam. What is going on here? What is going on?
So apt.
We don't fight this soru işareti. We don't fight this. Gnar fucking disgusting top lane. Disgusting Gnar is top top lane.
Wonderful. Wonderful.
Oo, angle'ı bulduk. 5 kişi ulti attık. Very nice. Hem de Gnar eksikken burayı kazandık ha. Gnar yokken kazandık burayı. Ne güzel. <laughs> Unboxing kesiyor bir çete. Yazma pislik adam. Ezreal çık dışarıya oynayalım. Pabucu yarım. Oh. Oh.
My cup is half empty.
Ha, kovalayacağım beni. Peki. Yetmedi mi? Yetmemiş galiba. No, kaçırmadı. Ananı. Nerf Vlad. Nerf Vlad.
Hayır FF verler, hayır. Disrespectful Vlad Game. Biraz fazla disrespectful oldu. Hakikaten öyle oldu. Saygısız bir Vladimir Gaming oldu bu. Özgüvenli mi desek acaba yoksa? Saygısız mı yoksa özgüvenli Vladimir Gaming mi? Biraz özgüvenli oldu. Devam ediyoruz.